Selamlar arkadaşlar. Güzel bir günden hepinize selamlar. Bugün gördüğünüz gibi Günlendi arası geçiyoruz. Köyün yanındayız. Şöyle köyde yakında zaten. Dediğim gibi Günlendi arası geçiyoruz. Beşli sıralı ara sürücülerimizle. Günlenlerin boyu bayağı büyüdü. Şöyle yani geç bile kalındı sürülmek için. Aslında daha ufakken sürüyorduk da bu sene pas ilacından yetiştiremedik işleri. Şöyle bir etrafı çekelim. Şurada karpuz ekeceğimiz alan da var. Bir de mısır var etrafında. Onu da gösterelim. Mısırımız da ufak. O kadar büyük değil. Şöyle. Onu da gösterelim şöyle. Buraya da karpuz ekeceğiz. Kavun falan arkadaşlar. Traktör burada. Günlenler bayağı büyüdü ya. Şöyle en büyüklerinden bir göstereyim sizin için. Mesela şu. Artık yani bayağı büyüdü. Şöyle traktörün yanına doğru inelim. Motorumuz Massey Ferguson 285S. Operatörümüz Özkan Ateş. Şöyle inelim yanına doğru. O da şimdi yukarı doğru çıkacak herhalde. Sürülmüş yeri de göstereyim sizin için. Şöyle. Sürülmemiş yer.
Ünlenler bayağı büyüdü ya. Bu sene erken ektik. Geçen sene bayağı geçe kaldı biçim. Ondan dolayı. Evet. 54 50'de geliyor karşıda. Şöyle onu da çekelim. Dediğim gibi karpuz ekeceğiz birazdan. Şurada bir Steyr 8073'ümüz var. Komşunun. O da burada aşağıda münendi çapası yapıyor. Arkadaşlar diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.